Hepinize merhaba arkadaşlar. OSM stüdyolarına hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz gibi Antalyaspor'duk ve sonraki maçımıza yaptık. Maçı başlatıyorum direkt arkadaşlar. Evet, Gençler Birliği ile oynuyoruz bildiğiniz gibi. Ne maç ama Antalyaspor'un rakibi GençlerBirliği karşısına çıkıyor. Futbol için her şey hazır. Sabahtan beri içimizde heyecanlı yaşadığımız bir maç. Antalyaspor takımını çok seviyorum. Çok heyecanlıyım. Katılıyorum. Hepimizin dört gözle beklediği bir maç bu. Spikerimiz oyuncuların sahaya giriş yaptıklarını söylüyor. Evet arkadaşlar, maçı başlatıyorum. Daga Ture baskı yapıyor. Bir tane adamları vuruyor ama Fabri mi ne öyle bir, Fabrisco mu ne öyle bir şey. Vurdular, gol değil. Fabrisco Baino. Güzel denemiş Mezabe. Evet, Irvine topu önünde buldu, yapıştırdı. Irvine ne olur sana güveniyorum. Irvine gol. Gol attık asist Tolisto'dan. Irvine çok şık bir gol attı. Mine müthiş oynadı. Irvine pasını verdi. Irvine gole doğru gidiyor. Irvine mi? Hayır, Irvine. Gol atamadı Irvine bu sefer. Ne yazık ki direğin yanından geçti. Mezeme çok uzaklardan şansını deniyor. Gol mü gol? Gol! Meza. Bu golü her zaman göremezsiniz. Meza M nokta her yani bu, çok şık vuruyor dedi. Galiba. Evet, atak. Yüksek baskı altında Mine hücum yönünü kanata çeviriyor. Ne olur Mine atsın. Ne olur Mine atsın. Ne olur gol. Kim attı? Mina. Santi Mina. Gol krallığında ilerleyişini gösteriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3-0 kusursuz bir ilk yarı izledik. Kısacık bir reklam aramız var. Ben bu oyundan gerçekten çok keyif aldım. İkinci yarıda aynı heyecanda geçmesini bekliyorum. Sanırım oyuncular sahaya dönüyor. Mikrofonumuz tekrar Kerim'de. İkinci yarıda başlatıyorum arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı çıkmadan, yani hiçbir şey olmadan. Irvine güzel bir pasında topu ceza sahasında buluyor. Topu kaleye sokuyor. Gol değil, gol değil. Santimina'nın atmasını istiyorum arkadaşlar. Direkten döndü. Bunu görmekten nefret ediyorum. Yılmaz'dı. Irvine kusursuz bir orta açtı. Tolisso sadece dokunmalı topa. Dokunmalı topa. Gol mü? Gol değil. Bir an gerçekten gol zannettim. Kaleci iyi pas. Gülüm kafayla topu kaleye gönderiyor Gülüm. Gülüm atsa da atmasa da bir işe yaramayacak nasıl olsa. Zaten 3-0 yeniyoruz. Kaleci harika işler yaptı. Bak Santimina hadi. Santimina Oha, gol atacaklar. Gol atacaklar. Gol değil, gol değil. Gol değil işte, bu gol değil.
Bak Santimina bir iki gol daha atarsa Tolisso kafayla topu dokunuyor. Tolisso at artık bunu, at be Tolisso. Ben seni ne için aldım Tolisso? Ben seni ne için aldım? Ama her şeyi doğru yapmış. Direğin dibinden dışarı çıkıyor. Sessegon sahayı terk ediyor. Sakın biz de bir değişiklik yapmayalım. Sangare gidiyor. Çıkan oyuncu Gülüm. Ve son düdük. 3-0 maçı yeniyoruz arkadaşlar. Nasıl bir maç oldu ama 3-0 her Antalyaspor için görüşlerinizi alabilir miyiz? Arkadaşlar bu maçta artık yenilme yenme diye bir şey yok. Kaç tane gol atacağız onu düşünüyoruz yani. O kadar kadromuz iyi. İşte bu yüzden futbolu seviyorum. Çok mutlak pozisyon ve galibiyet. Çok güzel. Adam merkezi uygulamanın doğru bir seçim olduğuna emin değilim. Bu taktik için yeterli sayıda defans oyuncusu sahada yoktu. Bugünkü yanının sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yine gelin diyor arkadaşlar. Evet, paramızı aldık. Bu para bizim için bayağı bir işe yaradı. Bayağı bir işe yaradı yani. Evet, 1.9. Evet, paramızı almamız lazım. Talep edelim direkt. İyi bir başlangıç. Yine de 3. sıradayız. Yine 3. sıradayız da. Maçı kaybetmiş. Trabzonspor maçı kaybetmiş abi. Bu bizim için çok güzel bir şey. Bu bizim için gerçekten çok güzel bir şey. Şu taktiklere girelim de. Bu bizim için çok güzel, çok iyi bir şey. Defansa yardım et yazsak acaba ne olur? Forveti destekle. Lig tablosuna tekrardan yine bir bakalım. Menajer listesinde hala. Evet. Hiçbir gol, bir gol atamamış. Guilherme yine. Mina hala bir tane daha gol atsaydı gol kralı olacaktı. Asistimiz. Aa, Mina bu aralar az asist yapıyor. Vedat Muriç çok asist yapıyor. Ama yine de en çok katkı veren Mina. En güçlü Mina. Seriler ikinciyiz biz. Kadro değerimiz yine aynı. Golümüz. Oha lan, Çaykur Rizespor 15 tane mi gol atmış rakiplerine?
Evet arkadaşlar. 14, 15, 16, 17. Aa! Bizim bu maçı kazanma gibi bir lüksümüz yok arkadaşlar. Üçüncü sıradan düşmek istemiyorsak bizim bu maçı kaybetme gibi bir lüksümüz yok. Evet, şimdi en merak ettiğim kulübe girelim. Yönetim kurulu. Bir dakika. Yönetim kurulu saatlerdir bu konuda görüşüyordu. Fakat sonunda 7. sıraya ulaşabileceğimize karar verdik. Bol şanslar haliyle şu ana kadarki performanstan çok mutluyuz. Eşim ve ben ligdeki puanları cetvellinin bir çıktısı alıp çerçevelettik ve oturma odasına astık. Bu harika. 3. sırada lig sonuna kadar devam etmeli. Şu anki ulaşacağın menajer puanı toplamı 447. Bir dakika dur lan. Kontroller bir anda sapıtıyor. Bir dakika dur. Bunu okumayalım. Kadron yeterince geniş değil. Başımızda birkaç sakatlık geldiği zaman yedek oyuncuları devreye sokmak zorunda kalacağız. Bununla ilgili bir şeyler yap. Ne yapalım? Bir dahaki karşılaşman evde Sivasspor'a karşı olacak. Sivasspor bizden daha yukarını hedefleyen takım. O yüzden onları alt etmek hiç kolay olmayacak. Birkaç usta taktikle bu işin hakkından geleceğine inanıyoruz. Evet arkadaşlar, paramız pulumuz var. Ondan dolayı bir transfer yapabiliriz. Kadromuza bakalım. Aslında dur lan. Taktiğimize bakalım. Yok lan. Dizilişimize bakalım, girelim yani. Artık golcü bir orta saha almamızın vakti gelmedi mi size arkadaşlar? Şu lig tablosuna girelim de en golcü Guilherme var hücumda. Evet. Evet arkadaşlar, Mehmet Topal'ı buldum en golcü. Ama Mehmet Topal'ı almayacağım. Dünya şeyleri satıştaymış. Ama şimdi yani. Buraya Cristiano Ronaldo'yu koyuyorsunuz 100 milyona. Gel almak isteme. Ve paran yetmesin. Olacak şey mi abi? Koymayın o zaman ya. Ama adamların da paraya ihtiyacı var. Bir yandan da onlar haklı. Şunu alabilir miyiz?
Kadromuzda birkaç oyuncu satmanın vakti geldi. Celusko var, Sissoko var da. Sissoko oyunda mı bizde? Sissoko GD'ye girelim. Yok abi, Sissoko oyunda değil. Kadroya gir. Sissoko'ya gir. Sissoko'yu anında satıyoruz. Evet arkadaşlar. Yeni transfer Sissoko. Ay ne yeni transferi? Yeni satış Sissoko olması gerekiyordu. Evet. Şimdilik bunu alıyorum. Adamın da yaşı yeterli, konu fonu yok mu? Uf oha. İnşallah katkı sağlar takımımıza ve öyle de düşünüyorum. Katkı sağlayacağını da düşünüyorum. Kaşif diyelim biz. Basın odasına gidelim. Beşiktaş Antalya şehrinden bir puanla ayrılıyor. Nasıl ya? Biz Antalyaspor değil miyiz? Basın odası Beşiktaş Antalya şehrinden bir puanla ayrılıyor ne demek? Ha, Alanya Spor'la. Ama yanlış yazmışlar herhalde. Antalya yazmışlar. Aynen Antalya yazmışlar. Neyse. Çaykur Rizespor işte böyle geçen maçı böyle bir kazanmıştık arkadaşlar. Trabzonspor'un yenilmesi lazım. Maç takvimine bir girelim bakalım. Bu arada kadro değerinde acaba kaçız? Kaçıncı sıradayız? Bence bayağı bir ilerledik kadro değerinde. Bir sıra yükselmişiz. Evet, Sivas'ı yenmişiz, geçmişiz yani. Bu arada Çaykur lan adamlar 30 oyuncuyla 57 milyon yapıyor. Ben 19 oyuncuyla 55 milyon yapıyorum. Benim oyuncularım çok pahalı. Çok pahalı oyuncular. Ve pahalı oyuncular her zaman daha iyidir. Oha lan, sponsorlar seni mi bekliyor ya? Sıradaki bonus tamamlanmadı mı? Alalım abicim şu bonusu. Yalnız hiç paramız yok. Sponsorlar seni bekliyor. Neyi seçelim abicim? UNICEF'i destekleyelim.
Zaten iyi de para veriyor. En çok para veren galiba. Aynen. İkinci de Aha, dur lan. Yanlış yere girdim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada Sivasspor maçının da videosunu çekeceğim. Abicim bakın, Sivasspor 1 mağlubiyet 2 beraberlik almış. Biz 5 maçın 4'ünde galibiyet ve birinde de beraberlik almışız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.